Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Sasa Polyester'i inceleyeceğiz. Sasa'da son durum ne? Alınır mı, düşer mi, kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şimdi Sasa'nın genel grafiğine bakıldığında bilindiği gibi yaklaşık bir yıldır bir düşüş trendinde, ara sıra tepki yükselişleri olsa da arkadaşlar bu düşüş trendini kıramadı. Sasa'ya şu şekilde inceliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir düşüş var. Düşüş sonrası da bir kanal oluşmuş. Bu kanalın kırılmasıyla birlikte güzel yukarı yönlü bir trend oluşmuş ve fiyat 70'e kadar gitmiş. Burası zirve olmuş. Zirve sonrası düşüş ve tekrardan kuvvetli bir alım. Ancak fiyat burada yaptığı kanalla birlikte trendi kırmasıyla birlikte tekrardan bir düşüş kanalı başlatmış. Düşüş kanalı diyelim daha doğrusu. Zaten düşüş trendindeyiz. Alçalan bu kanal hareketiyle birlikte arkadaşlar burada kırılım gelmiş. Şöyle bakarsanız bakın bu kırılım gelmiş. Kırılım sonrası bir pullback ve fiyat burada belli bir süre yatayda kaldıktan sonra bugün kuvvetli güzel bir alım geldi ve günlük %6'ya yakın bir yükselişte 46-64 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi. Şimdi burada trendlerin tersine döndüğünde oluşan hareketleri göstermek için aslında çizdim bunu. Hem yükseliş hem düşüş fark etmez arkadaşlar. Trend tersine döndüğünde fiyat hareketi de tersi yönde değişiyor ve güzel kazançlar sağlıyor. Sasa'da da şu anda bu düşen kanal kırılmış ve günlükte burada güzel pozitif bir kapanış gerçekleştirmiş. Fiyat buradan kısa vadede 56-57 bölgesine doğru bir tepki yükselişi gerçekleştirebilir. O yüzden olası bir satış baskısında Sasa'da tekrardan 39-40 veya 44-45 bandı gelmesi durumunda buralardan alım gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Hem kısa vade için hem de uzun vade için alım gerçekleştirebilirsiniz. Sasa'da beklenen yükselişler, özlenen yükselişler başlıyor mu? Asıl soru bu herhalde. Herkesin merak ettiği konu. Henüz başlamıyor arkadaşlar. Neden başlamıyor onu da anlatayım. Burada gördüğünüz gibi yaklaşık bir yıldır devam eden bir üçgen olduğunu söylemiştik. Yani bir düşüş trendi var. Üçgen şeklinde devam eden büyük bir düşüş trendi var arkadaşlar. Bu düşüş trendi kırılmadığı sürece yükseliş hareketi çok fazla olmayacaktır. Şuradaki hareketler gibi tepki olarak kalması mümkün arkadaşlar. O yüzden bu seviyelerden alan, daha önce bir SASA grafiği de paylaşmıştık. Bunu da güncellemek istedik açıkçası. Bu seviyelerin alım seviyesinin olduğunu söylemiştik. Ancak burada söylediğimizde daha uzun vade için söylemiştik arkadaşlar. Şu anda da Sasa'da bir tepki oluştu. Burada fiyatlamalar 47'nin üstünde kaldığı sürece 56-57 bölgesine doğru yükselişler görmemiz mümkün ki bu da kısa vadede güzel bir kar marjı bırakmış olacak. Özellikle bu bantlardan alanlar için bakıldığında %30'a yakın güzel bir kar marjı oluşturmuş olacak. Şimdi burada güzel bir pozitif kapanış olmuş. Büyük ihtimal devamı da gelecektir. Bu da bizi arkadaşlar 56-57 seviyesine götürecek. 56-57 seviyesi, yani burada gördüğünüz uzun süredir devam eden düşen trend Kırılmazsa arkadaşlar yükseliş hareketi olmayacaktır. Yani yükseliş hareketi tabii ki de olacaktır da fiyatlar buradan kesinlikle satış yemesi mümkün. Buradan oluşacak satışlarla fiyat tekrardan geri çekilebilir. O yüzden kısada burada maliyetlenen arkadaşlar veya orta vade maliyetlenen arkadaşlar bu bölgeye önemli takip etsin. Fiyat 56-57 seviyesinin üstünde kalmadığı sürece, yani bu düşüş trendini kırmadığı sürece SASA'da o beklenen, özlenen yükselişler geliyor diyemeyiz. Teknik olarak durum maalesef bu şekilde arkadaşlar. Burayı kırarsa o zaman yükseliş hareketi kaldığı yerden devam eder arkadaşlar. O yüzden kısada 47'nin üstü pozitif. Bu bizi 56-57 bölgesine götürür. Özellikle geri çekilme olursa 44-43 veya aşağıda daha gelebilirse, yani daha alt bantta da satışlar olursa 39-40 bandından da uzun vade için alım gerçekleştirebilirsiniz. 47'nin üstünde 56-57 seviyesinde yükseliş olması mümkün arkadaşlar. Bu kanal kırıldığı için trend çizgisini test etmek isteyecektir. Trend çizgisini burada görüldüğü gibi geçemezse satış olması mümkün. Bu kadar derin bir satış olmaz ancak yine de bir miktar bir satış görmemiz mümkün. 56-57 geçer ise o zaman yükseliş hareketi başlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü devamında da 70 seviyesi var. Arada da bir 66 direnci var. Hatta bunu da çizelim şöyle, daha önce yaptığı bir zirve olduğu için. 66 ve 70 seviyeleri potaya girecektir. Şunu hemen yeşil yapalım arkadaşlar. Kafalar karışmasın. Burayı da düzeltelim. Tamamdır. Fiyat 56-57'nin üstünde kalmayı başarır. Buradaki momentum devam ederse arkadaşlar 66-70 seviyesi de hedeftir. İsteyen orta vadeci, isteyen uzun vadeci arkadaşlar bu seviyeleri satış olarak değerlendirebilir ama bu seviyenin üstünde de kalırsa asıl hikaye bundan sonra başlayacaktır. Düşüş trendi kırılmasıyla birlikte yükseliş hareketi kaldığı yerden devam edecektir. Buradan hop diye yukarı gidecek hali yok arkadaşlar. Burada nasıl ki uzun bir süre bir bant oluşturursa burada da yine zigzaglar şeklinde yukarı yönlü hareketlerin devamını bekliyor olacağız. Şu trend çizgimizi güncelleyelim, hemen biraz yukarıya doğru çekelim. Şimdi burada zaten fiyat 82 seviyesine çıkabilirse ki bunun için tabii ki de yine 70 direncinin üstünde kalması gerekiyor ki 82-83 seviyesi hedef olsun. Bu banttan kurtulmayla birlikte arkadaşlar SASA'da artık üst bant, yani katlama diye tabir ettiğimiz bant hareketleri burada hedef fiyat olacaktır. Devamında da uzun vadede özellikle 82'nin üstünde kalması durumunda 110-120 bandı SASA'da hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Şimdi kısa bir net bir özet geçeyim.
Gördüğünüz gibi bir düşüş kanalımız var. Daha doğrusu bir düşüş trendimiz var ama bu düşüş trendi üçgen içinde fiyatlamalarını sürdürmüş. Şuradaki kırılımlar yükselişleri getirmiş. Bu kırılımda büyük ihtimal bizi 56-57 bölgesine taşıyacaktır. Yarın satış olur. Geriler veya tekrardan alt bantlar gelirse alım gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. 43-44 özellikle 39-40 bölgesi gelirse buraları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Devamında 56-57 seviyesi kırabilirse, bu düşüş trendini kırabilirse yükseliş hareketi başlayacaktır arkadaşlar ve trendi tersi döndüğü için de artık burada biz yukarı yönlü direnç noktalarını hedef fiyat olarak takip edeceğiz. Kısada 47'nin üstü pozitif, orta vadede 56'nın üstü pozitif. Aslında burası çok önemli bir nokta. 56-57 aşılmasıyla birlikte düşüş trendi kırılacak ve SASA artık bir yükseliş trendine başlayacak arkadaşlar. Bu yükseliş trendinde de 66-30-70 dirençleri takip edecek. 70'in üstünde kalırsa 82-15, yani en büyük zirvesi daha önce yaptığı zirveye doğru hareketler görmemiz mümkün. Uzun vadede de zirveyi aşarsa burada kanal içine girmesiyle birlikte arkadaşlar 110-120 bandı SASA'da hedef fiyat olarak takip edilebilir. Bu tabii ki dediğim uzun vadede arkadaşlar. Buradakiler biraz daha kısa vadeli hedefler ancak 110-120 bandı SASA için uzun vadede hedef fiyattır arkadaşlar. SASA bu şekilde. Cümleten bol kazançlar arkadaşlar. Hoşçakalın.